Herkese merhaba arkadaşlar. Yine spontan bir videodan alışverişe geldik. Aslında alışveriş için çıkmamıştık da şu an alışverişteyiz. Size de hemen böyle bir video çekmek istedim. Alışveriş videoları genelde isteniliyor. Mustang'i parka bırakmaya geldik. Oradan da hemen Yamacılar Market'e geldik. Biz Buğlem'le buradayız. Alacaklarımızı aldık. Hüseyin de et bölümünde. Begüm de burada. Hüseyin de et bölümünde et alıyor. Aldıklarımızı sanırım size evde göstereceğim. Çünkü bayağı arabayı doldurduk. Sadece sebze meyve alacaktık aslında ama gelmişken et de alalım dedik. Burada tavukların önünde duruyorum. Fiyatlarını size hemen göstereyim. 2 kilo diyor. Şöyle büyük butlardan. Ha, bu 1 kiloymuş sanırım, bakayım. Hayır, 2 kilosu 65 kron diyor. Şu küçük butlardan da 90 kron 2 kilosu. Aa, simit mi yoksa şu? Vallahi simit ama simit, peynirli simit. Bilemedim. Şu an yani altın bulmuş gibi sevindim simiti görünce. Bu simitten kesin alacağım. Bu bizim bildiğimiz simit. İçinde simit sarayı. Bundan alacağım. İçinde 4 tane var. 35 kronmuş. Bak ne buldum.
Ne buldun?
Simit. <laughs> Simit buldum. Simit sarayı hem de yapmış. Hemen spontan bir video başlatayım dedim.
Süper.
<laughs> Aldık.
Ben gidiyorum o zaman.
Tamam, sen et işini hallettin mi?
Hallet.
İyi. Kızlar sevinecek şimdi simiti görünce. Çocuklar çok seviyorlar. Ben bir pirinç alacağım.
Bir tane daha alayım. Boşuna ettik. 4 tane aldık.
Değil mi?
Aldık.
4 tane var değil mi içinde? Aynen, bir tane daha alayım ya. Fiyatını da söyledim zaten 35 kron diye. Peynirlisi de çıkmış ama bildiğimizden vazgeçmeyelim. Ben bir tane Türk pirinci alayım 1 kilo. Dolma yapacağım ya, belki ondan yaparım. Burada değil mi bu kadar işimiz?
Çocuklara bir şey alacak mıydık?
Willys'e de gireceğiz mi?
Ah, girmeyelim, gidelim direkt.
Ha tamam. Gireriz dediydik ya.
Dediydik de şimdi caydım.
<laughs> 5 dakika önce gireriz diye konuşmuştuk ya. Tamam, çocuklara ne alacaksın? Al istiyorsan bir şey. Çocuklar da Cheetos mu?
Bunu alayım mı?
Küçücük şuna bak pakete. Al. O ne? Pamuk şeker mi?
Pamuk şeker. Bunu hiç
Tamam, al bir tane.
Bir tane yeter mi? 50 gram.
Başka bir şey alırız belki. Gerçi onu seviyor onlar ama. Ben şuradan pirinç bulmam lazım.
Ben de götüreyim mi?
Tamam. Bakalım pirinç. Türk pirinci varsa eğer. Evet, gördüğünüz gibi karar değişikliği yaptık. Bazen dolmaya falan kullanıyorum da ben. Türk pirinci de her zaman olmuyor herhalde. Maalesef Türk ürünleri kötü ya. Bir gelen bir daha gelmiyor burada. Çok maalesef seçeneği iyi değil. Bunlar var. Pilav. Ama bunlar Türk markası değil. Getirmemişler. Bazen Türk markası olmuyor böyle şu an olduğu gibi. O zaman da ben almıyorum. Duru falan olsaydı. Neyse, evdekinden yapacağım o zaman. Yapacak bir şey yok. Yok. Duru'nun şurada bulgurları falan var. Fiyatlarını söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama 23-22 kron falan bir kilosu.
Bir şeylerden konu açayım. Ekonomik sürüyoruz şu an arkadaşlar. Çocuk uyusun diye yavaş gidiyor.
Devir ekonomi devri. <laughs> Evet, Willys'e girmedik bu arada. Oradan yabancılar marketinden alacağımızı aldık. Şimdi eve gidiyoruz.
Benzin almayı unuttum. Mazot.
Vallahi
Mazotumuz yetiyor. Onda bir sıkıntı yok. Sadece hani arabaya binmişken mazot alayım kafasında.
eve kadar yetsin de şeyden alırız, tohumdan alırız. Böyle biraz sohbet içerikli de olsun dedik ama <laughs> ne konuşsak acaba? <laughs> Ne sohbet edeceğimizi bilmiyoruz. Soru cevap videosu yapacaktık. Evet, doğru. Çok fazla soru gelmemiş ama bakalım. Bir de
Hiç yapmadım bir video.
yani soru cevap videosu genelde
Soru cevap. Canlı yayın yaptım, soru cevap. Hep İsveç. Abi İsveç'e nasıl gelirim?
ya yorumlarda da birkaç İsveç'le ilgili var. İsveç'le ilgili olanları sanırım cevaplamayacağız. Bilmiyorum.
Yani bunalttı artık hepsi beni.
Ne sorulduğuna bağlı.
Yani o zamanlar o kadar kolaydı ki İsveç'e gelmek.
Şimdi artık çok zor.
Şimdi çok zor. Yani kanunları ben bilmiyorum bile. O kadar şey değiştirdiler. Yani geldiğin zaman öyle bir kafana göre dolaşıp dışarı çıkıp burada iş var mı abi diye soramıyorum.
Tabii canım.
Kampta kalıyorsun artık. Gelmemen için her şeyi yapıyorlar.
Ya ben bile geleli kaç sene oldu yani. Onun üstüne kaç kere mülteci şeyleri, şartları, kanunları değişti.
Yani önceden ben gelin dediğim zaman videoda tabii iltica edin diyemiyordum. Böyle bir şey diyemezsin zaten. Şimdi de demiyorum.
Yani.
Ama öyle bir şey yapanlar oldu. Kaç tane kardeşim geldi buraya. İltica etti. İş buldu, kaldı.
Ya bu kadar zor olamazdı. Ya ödeyeceğiniz otel parasıydı. Atıyorum bir aylık veya 2 haftalık veya işinizi bulup öyle gelecektiniz. Çok gelen oldu ama şimdi öyle gelemezsiniz.
Biraz zorlaştırıyorlar.
Şimdi iş bulacaksınız. İş üstünden istek yollayıp istekten üstünden gelmeniz lazım. Yani hisseden hisse yani.
Falan filan yani biraz zor. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Aldıklarımızı hemen kızlar buraya masanın üstüne koydular. Dediğim gibi Willys'e girmedik. Yani böyle büyük bir alışveriş değil bu. Hemen sebze falan yoktu evde. Onları almak için girip çıktık. Zaten pek bir şey almadık ama yine de sizlere göstermek istiyorum. Şurada herhalde bu 1,5 kilo falan gelmiştir. Tatlı patates var. Şöyle iki torba mandalina var. Kış ayı mandalinayı kızlar çok seviyor. İki tane nar aldık. Nar kızlar da seviyorlar. Simit almıştık. Şöyle iki paket. Şöyle domates aldık. Bu da herhalde bir 2 kilo, 3 kilo vardır. Şu normal patates. Muz. Çocuklar meyveyi çok yiyorlar. Şurada 1,5 kilo et var. Böyle kavurmalık et. Şu sosislerden aldık. Bir tane şunlardan almışız. Bugün ciğer yiyeceğiz. Bayağıdır yemedik. Şöyle bir kiloya yakın ciğer. Bunu Hüseyin'le kendi, yani bana yapacağız. Çemen aldık. 2 paket pastırma yapacağız. Türk yoğurdu. Şöyle bir tane bosnak peyniri aldık denemek için. Böyle kekikli mi otlu mu bir şey. Şöyle 2 tane biber salçası. Şöyle geçeyim biraz. Yani böyle hemen hızlı bir alışveriş oldu. Tuz aldık. Pastırma yapacağımız için tuz da lazım. 2 tane marul. Şöyle maydanoz. Şu küçük kırmızı turplardan. Şöyle 1 kilo falan var mı? Yarım kilomuş. Yarım kilo sarımsak. Ondan sonra şöyle dolmalık biber aldım. 2 paket. Bunları herhalde yarın falan yaparım. Yine bir tane daha salça. Salatalık. Bir de böyle dana eti bu galiba. Bu da 2 kilo mu falan, 1,5 kilo. Bundan pastırma yapacağız. Geçen sefer yapmıştık. Yarım kilodan yaptık sanırım. Çok güzel olmuştu. Bu sefer biraz daha fazla aldık. Bundan pastırma yapacağız. Pastırmayı bu sefer videomda göstereceğim inşallah. Geçen sefer göstermemiştim. Bir tane de ananas var. Bu kadar. Yani öbür markete girmedik. Market alışverişimiz bu kadardı. Şimdi bunları yerleştireceğiz.
Bu tatlı patatesi de airfryer'de böyle baharatlayıp kızartıyoruz. İnce ince doğrayıp kızlar seviyorlar, ondan aldım. Simitleri de hemen dondurucuya koyacağım çünkü şimdi hemen yemeyeceğiz. Kızlar aç değilmiş. Sarımsağı da bol aldık. Kış mevsimi. Kışın genelde sarımsağı soyup ezip yağla sarımsağı bol aldık. Kış mevsimi olduğu için biliyorsunuz hastalıklar artık kapıda. O yüzden bunu ezip sarımsak eziciyle ezdikten sonra bir tane konserveye koyup yani yağın içinde böyle hazır bir şekilde, öyle olduğunda da hemen elimizin altında yemeklere falan koymak daha pratik oluyor. Unutmuyoruz yani. Kış aylarında genelde yapıyoruz. Türk pirinci bulacaktım. Onu bulamadım dolma için. Getirmemişler. Yani başka yabancı markalar vardı ama almadım. Narlar sanırım Türkiye'de. Şurada çatlamış. Böyle yani şimdi bunları yerleştireceğim. Sonra içeri kızların yanına gideceğim. Bakalım onlar biz yokken neler yapmışlar. Bu arada akşam yemeğimiz bugün. Bu ciğeri kavuracağız. Kızlara da biraz etten kavururuz herhalde. Ciğer yiyeceklerini sanmıyorum. O yüzden azaldık. Yanına da taze ekmek alacağız. Salata falan yaparız. Sanırım böyle olacak akşam yemeğimiz. Biz akşam yemeğine başladık. Hüseyin de
Pastırmaya başladım.
aynen pastırma yapacağız demiştim. O eti temizliyor. Bu arada ne etiydi bu? Ben buna dana eti dedim ama
Bu bıza sırtı. Antrikoda en yakın et.
yani
Bızağdan ama.
bu sefer fazla yapacağız bakalım. İnşallah geçen gibi güzel olur. Geçen güzel olmuştu. Şurada da ciğerimiz var.
Şöyle bak.
Ha, evet, o sinirini alıyorsun değil mi?
Evet. İyicene tiftiklemiyorum. Şu kalabilir. Büyük olanı aldım. Şu mesela olmaz.
Zaten o dışında.
Şunu almam lazım.
Evet. Olması bayağı bir ay falan sürüyor değil mi?
Evet.
Yani aşağı yukarı bir 3-4 hafta sürüyor. Pastırmanın. Tuza yatıracağız şimdi. Ben de şu arada etlerimi kavurayım.
Burada yok ki Almancı marketi. Bir de pastırma alsak.
Aynen ya, Almanya'yı bazen özlüyor insan. Böyle şeylerden. Çeşit çok, istediğini gidip alabiliyorsun. Pastırma yapmaya gerek yok, gidip alırdık hemen.
Burada yok. Şu hazır dilimlenmişler var ama onlar da güzel değil hiç. Değil mi? Şöyle dilim dilim yapılanlardan geliyor.
Evet. Laylon gibi onlar.
Evet, onlar da pastırmaya hiç benzemiyor.
Tamam, bu da tamam bebek.
Tamam, biz de şurada ciğer, şurada da et kavuruyoruz aldığımız etten. Çocuklar ciğer yemez herhalde. Şöyle biraz suyunu çeksin. Bizim ciğer ne oldu acaba? Bir de şöyle ciğere bakalım. Biraz un kattık içine. Tuz. Bir de şöyle soğan doğradık. İlk bir 3-5 dakika şu kapağı açmayın yazıyordu ama ben birkaç tarife baktım, bakalım. İnşallah yumuşacık bir ciğer olur.
Bulaşıkları sen mi yıkayacaksın canım?
Bulaşıkları yıkarım. Ben makineyi boşalttım biraz önce. Evet, bulaşık. Ne kadar çok bulaşık çıkıyor ya. <laughs> Gerçekten herkesin evinde böyle mi acaba? Acayip çok bir bulaşık çıkıyor. Yani iyi ki bulaşık makineleri var. Yoksa halimiz ne olurdu bilmiyorum. Ona rağmen bulaşık hiç eksik olmuyor. Bu hafta çocuklar da evde olduğu için biraz daha fazla bulaşık çıktı tabii.
Yazık.
Evet, şimdi Hüseyin de pastırmayı hazırlıyor. Size hemen onu da çekeyim.
Evet, eti aldığımız yerde antrikot olmadığı için bunları aldım.
<laughs>
Antrikota en yakın et. Bununla yapmıştık geçen. Çok güzel olmuştu. Şimdi normal. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bunu tuzlayacağız komple.
Şu delikliye koyduk. Şu klasik Türkiye'den getirdiğimiz <laughs> delikliye.
Alt üstü tuzlayacağım ilk. Şöyle. Sonra bunun tuzunu her gün kurulayıp tekrar tekrar tuz atacağız.
Aynen, her gün bakıp her gün tuzunu, yani tuz koyuyoruz üstüne. Değil mi? Her gün bakıyoruz.
Evet, her gün bakıp tuzlamamız lazım. Tuzu ıslandığı için de tuzu temizleyip tekrar tuz atmamız lazım. Şöyle. Ah, bu tuzu da buraya koyuyorum. Şimdi bunu böyle yapacağız. Üstüne de ağırlık koyacağız. Şimdi burada bir iki hafta rahat duracak bu.
Evet. Yani işte toplamda aşağı yukarı 3-4 hafta sürüyorsa bu böyle bayağı bir duruyor.
Aynen, bunu ağırlık olarak turşu bidonunu düşündüm.
<laughs> Şu bu sene benim yaptığım turşu. Şunu şurada. Gayet çok güzel oldu. Herhalde ilk yaptığım güzel turşu diyebilirim. Bayağı da büyük bir kaba yapmışım. Valla 15 kilo falan var. Ay onu nasıl, ben hayatta ona bakamam yani, onu kaldırıp herhalde bayağı bir ağır.
Geçen sefer bunu koymamıştık ama bu sefer et daha çok. İyi bir ağırlık olursa güzel olur.
Aynen. Sadece çocuklar bunu düşürür mü?
Hafif şöyle bir yere şey, şu domatesleri alsan da onu böyle çamaşır makinesine yaslasan.
Düşerse patlar.
Benim bahçeden topladığım kızarmayı bekleyen domateslerim. Böyle daha bir dengeli olur mu?
Tabii ki daha dengeli. Her ihtimale karşı ben bunu buradan bağlarım şimdi.
Çocuklar genelde buraya girmiyor bile. Burası çamaşırhane zaten. Gördüğünüz gibi çamaşır falan filan. Çamaşır makinesi. Ne ararsanız var. Bir çamaşırhanede olması gereken her şey. Ay bu arada iyi. Yemeğimizin dibi tutacakmış. <laughs> Orada ona bakarken. Suyunu çekmiş yemekler. Bayağı olmuş gibi neredeyse ya.
Dolmuş.
Şunu da bir tadına bakalım.
Buna etçik bir su ilave edilecek. Suyuna ekmek banacağız.
Tamam, ona su koyalım. Ben de bir Begüm'e bakayım.
Yeter o kadar. Dök hepsini atın.
Ciğerin de tadına bakıp altını kapatacağız. Tadına bakmak ister misin? Ben de bir Begüm'e bakayım.
Olmamış daha.
Olmamış mı?
Sert.
Ama ciğer sertleşiyor oluyor zaten. Sert oluyor. Olmamış mı? Buna su eklenmiyor değil mi? Biraz daha mı yağ koysak acaba? Gerçi şey gibi. Çok hızlı açma ya. Dibi tutuyormuş demin de. Un var ya. Biraz kaldır. O nasıl? Olmuş mu?
Suyunu biraz çekince oldu.
Yemeklerimiz de hazır. Şöyle görünüyor. Bir tek ekmeklerimizi falan ısıtacağız. Belinay, bardak falan çıkartır mısın masaya?
Anne o kimin?
Hiç kimsenin.
O kimin? Böyle. Anne bak böyle de. Şey video kafa.
<laughs> Begüm de buydu hala hasta değil mi Begüm? Öksürüyor ha? Sen görünmüyorsun Begüm.
<laughs> Ama sen görmüyorsun.